Arkadaşlar az önce ben patladım. Yeni güncelleme geldi ve bu benim hayatımda en istediğim, en gelmesini istediğim güncellemeydi. Ve arkadaşlar şuna bakın. Burada Alice normal Alice'in gerçekten bayağı bir daha tatlı. Yani Özgür Üstünden çaldığımız sanmayın, gerçekten bayağı bir tatlı. Bak normal Alice yani tipli gayet güzel ama bu daha tatlı. Şunlara bak. Oo. Bir dakika, ben hiç dünyaya bakmadım. Oha arkadaşlar, ben yeni sürpriz kutuları aldım. Elmas çıktı. Bakın elmas bu bayağı fazlaydı. Ya tavşanlar nasıl bulalım? Bir dakika. Aklıma fikir geldi. Paten giyelim. Tavşanlardan da bulacağız ve yeni pet tekliflerine bakacağız. O tekliflerden valla en ucuzu değildi. Yani en valla ne olursa olsun alacağım yani. Özellikle o mantar tavşan acayip istiyorum. Gerekirse parayı zorla bir yol bulurum yani. Ya sadece lan burada bir tek Van kedisi mi yani gerçekten? 40 elmasa bunu alayım. Merak etmeyin arkadaşlar, 50 tane 130. Oha, düşündüğümden de ucuzmuş. Arkada bir dakika inceleyeyim diye aldım. Yoksa ben normalde. Vay, ah, hayır hayır. Lan bu büyüyor mu yoksa? Arkadaşlar bu. <laughs> Ben iyiyim, merak etmeyin arkadaşlar. Abi. Bye bye. Ama senin yerine bunları tercih ederim yani. Tamam. Niye geç? Niye geç yok be? Bu son geçimiz. Heh, tamam. Yere elmas verip alıyorum. Ay, çok heyecanlıyım. İnşallah şu tavşan çıkar. Bu mu çıktı yani? Bu mu çıktı lan? Bu mu? Bu mu lan? Bu ne lan? Lan bu ne? Şşş, gerçekten. Ayıp olmuş. Nimda ağlıyordu sanki. Nimda yok. Aa, lan. Lan. No. Arkadaşlar bakın izleyin. Buraya yeni dans gelmiş. Ay yazık, ne oldu? Bir dakika, ne dediğini dinleyelim. Ama önce yeni dansa bak. 35. Ama dur bir dakika, sonra alırız. Aa, Extra Plus ücretsiz diyor. Ah. Ücretsiz teklif arkadaşlar bu. Nimda ne diyor? Dev kedi şimdiden gitti mi? Ben pek kedi seven bir insan değilim. Özellikle devasa olduklarında.
Bu bana yaralandığım günü hatırlatıyor. Ne diyor ya? Yarısı arkadaşlar şundan bahsediyor. Ama ne diyor? Bakın. Dev kedi şimdiden gitti mi? Ben pek kedi seven... O da ne be? Ya vallahi hiçbir şey anlayamadım. Üzgünüm ama neyim de yani. Üzgünüm Lindacık ama hiçbir şey anlayamadım. Anlayamadığım için yardım edemiyorum. Oha lan. Lan kupa kraliçesi lan. Ne oluyor? Lan kupa kraliçesi dünyayı ele geçirmiş. Kupa kraliçesi neden böyle bir şey yaptın? Biz mutluyduk. O işte lan. Paten artık neden bu kadar hızlı gitmiyor lan? Ne kadar... Oha ne kadar güzel. Fırçanın olup olmadığını beni ilgilendirilmiyor. Seni oraya geçireceğim. Üzgünüm tavşancık. Ama dünyayı boyamayı hak etmiyorsun. Beyaz güllerle kalacak işte. Ben beyaz gülleri seviyorum. Sana ne? Şaka yaptım, bunu seviyorum. Ama yine de bu seni koyacağım. Gitti. Ha ha ha. O da benim rol yapış şekli. Aa bir tane daha. Ana. Lan gel buraya lan. Lan gel buraya lan. Gitti. Aa ben bunları tamamlayacağım. Yakında Dodon var. Arkadaş Dodon. Dodukşon. Orada da var lan. Bu paten eskiden acayip hızlıydı. Neden şimdi acayip yavaş? Basın sağla, elin sağla, zıpla, zıpla. Arkadaşlar burada nerede? Belki dünyada da vardır. Burada hiç aramadık. Buralarda bir yerde, tahmin ettiğim yerdeymiş. O sırada sürpriz kutuyu alacağız ve 50 elmas çıkan sürpriz kutuya çok teşekkür ederim. Ama sonra 47'sini harcadım, 3 elmas oldu. Ha, tamam, teşekkürler. Ha bir de 20 elmas çıkmıştı yanında, doğru ya. Bu arada arkadaşlar elmasım bayağı bir arttığı için çok teşekkür ederim. <gasps> Son bir tane tavşan diyeceğim. Oha lan 2 tane buldum ama bir tane en yakındakini alalım artık. Lan şuraya bakın. Ana. Arkadaşlar sergi yanında çay saati vardı ya.
Ödül versenize. Ödül. Ben bunu günde alıyorum. Ana he. Her gün alınca boyanıyormuş. Orada arkadaşlar ben bir tane pet ball açtım. Yani az önce gösterdim, açtım. Arkadaşlar ben bunlardan alacağım artık. Kesin kesin alacağım. Zaten sadece 260 TL ne olabilir ki? 260 TL çünkü. Mavi tırtıl. Gülümseyen kedi. Gülümseyen kedi. Gülen paket. Gülen paket canımsın. Mavi tırtıl hep çıkıyormuş. Dodo zaten çıkıyormuş. Gülmeyen kedi nasıl daha çok çıkıyor? Van kedisi zaten var. Van kedisi alayım mı? Alayım hadi. Hadi arkadaşlar Van kedisi aldım. <laughs> Bu arada Van kedisi çekilişi gelecek. Çünkü Van kedisi gerçekten çok şey. Ben bir tane daha pet ball alacağım. Harika dost yuvası mı? Adınız harika chat. O sırada bunu gülümsemeyen kediden yapmaları. Elini salla, elini salla, zıpla, zıpla. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Daha fazla video gelsin istiyorsanız videoma, yani kanalıma abone olmayı, like. Oha! Tavşancığın ne günahı vardı? Neden yaptın Alice bunu? Senden hiç beklemezdim. Bunu yapmasın sen. Neden yaptın bunu? <laughs> Hadi arkadaşlar bye. Bye. Oh, geri geldi. Bye.